Mecbur kaldım.
Ya Asiye nasıl böyle bir şeye mecbur kalabilirsin ya? Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Ömer sana yapma dedim. Başına bela alacaksın dedim. Dinlemedin beni. Başka çarem kalmadı ki buralardan gitmemiz gerektiğini düşündüm yani. Korktum, anlamıyor musun hala?
Ya en fazla kavga ederdim, döverdim. Gerçekten öldürebileceğimi falan mı zannediyorsun sen?
Ömer sen bunu yapmak istemiyor olabilirsin. Ama ben karşımızdaki çocuğu tanımıyorum. Onun öfkesinin sınırlarını bilmiyorum. Bak geçen gece seni korumaya geldiğimde çocuğun elinde bıçak vardı. Siz artık azıcık dövüşürüz bırakırız dediğiniz yerde değilsiniz.
Abartıyorsun bence.
Abartmıyorum. Ve doktorun ne dediğini de çok iyi hatırlıyorum. Kendine iyi bakacaksın dedi. Azıcık dövüş, ölmezsen sıkıntı yok demedi. Ayrıca benim hoşuma mı gitti zannediyorsun? Kadının önünde başımı öne eğdim. Pis paralarına muhtaç kaldım. Onur monur gurur kalmadı hiç.
Özür dilerim Asiye. Çok özür dilerim.
Ömer, ben seni de kaybedemem. Bunu da kaldıramam yani.
Ben seni bu kadar üzdüğümün farkında değildim. Özür dilerim. Senin de başını öne eğdirdim ya, Allah benim belamı versin ya.
Böyle bela falan deme ya.
Tamam tamam. Ama o çocuğa daha bulaşmayacağım, söz. Okul çıkışı ilk iş gidip parayı veriyorum, onlarla bir daha muhatap olmuyoruz, tamam mı? Küçük annem benim. Ölürüm sana ben. Hadi.
Kızlar, Ömerleri gördünüz mü? Nasıl görmedin? Uzun ya. Ben her yerde görüyorum onu. Ömer. Asiye, oğlum siz neredesiniz? Sabahtan beri ben sizi arıyorum.
Buradayız işte oğlum.
Aldınız mı siz?
Evet ya. Bu Oğulcan'ın aşk hayatı ne olacak böyle bir ileri bir geri böyle içimize bir dert oldu, bir dert oldu. Oturduk ağladık sonunda ya.
Daha ben de çözemedim. İnşallah böyle çözülür diye bekliyorum. Sanki ben seni ne zamandır öpmüyorum ya. Gel.
Afra gelince Ömer'in pabucunu dama attın galiba.
Ya ya.
Hiç yapmam öyle şeyler. Hiç yapmam. Keşke atabilsem. Geç kız. Geç bu tarafa gel.
Her yerim yine salya oldu. Vurma.
Çok tatlı ama.
Sen niye dışarıdasın bu arada? Hoca gelmedi mi?
Hastaymış.
Ders boş.
Boş mu? Ben o zaman müdüre gideyim, erken çıkmak için izin alayım. Şu para mevzusunu da hemen halledelim.
Tamam.
Ne para mevzusu?
Asiye anlatsın.
Anlatsaydın. Asiye acaba yine böyle Eren familyasının üstünde nasıl bir kara bulut var? Bir anlatsana. Anlat dedim yürüyor. Asiye.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.